Merhaba arkadaşlar, bugün harika bir tarifim var sizlere. Soslu elmalı kek. Sosuna hayran kalacaksınız. Yapılışı da inanılmaz kolay bir tarif. İzler izlemez hemen yapmanızı tavsiye ediyorum. Sizleri de daha fazla bekletmeden yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kabımıza bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı da yoğurt ekliyorum. Ve şimdi bunu güzelce çırpacağım. Tam akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi yaptığımız sostan şöyle iki üç kaşık kadar ayırıyorum. Bunu üzeri için kullanacağız. Yani ekstradan sosu için bir tarif vermeyeceğim sizlere. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki adet yumurta ekledim ve bir paket vanilyamı da ekliyorum. Ve çırpacağım şimdi. Vanilyamı şu anda eklememin sebebi yumurta kokusu vermemesi. Şöyle güzelce çırpıyorum rengi dönene kadar. Ben toplamda bir su bardağı un kullandım. Yeterli oluyor zaten. Bir pakette kabartma tozu. Şimdi şöyle bir karıştıracağım ve çırpmaya başlayacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi borcama da yağlı kağıt serdim. Daha sonra kek harcımı güzelce döküyorum. Spatula yardımıyla güzelce eşit bir şekilde yayıyorum. Görmüş olduğunuz gibi üzeri içinde üç adet elmayı soydum ve güzelce dilimledim ince ince. Şöyle gelişi güzel bir şekilde diziyoruz. Bütün elmalarımızı aynı şekilde diziyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yüz seksen derecelik fırında otuz beş dakika kadar pişirdim ben. Sizler de pişirirken kontrollü pişirin. Fırından fırına göre farklılık gösterebilir. Görmüş olduğunuz gibi ayırdığım sos da şöyle ilk sıcaklığı gittikten sonra üzerine sürüyorum. İnanılmaz pratik bir tarif. Mutlaka hepinizin denemesini tavsiye ederim. Fikirleriniz ve görüşleriniz benim için çok önemli. Lütfen yoruma yazarsanız bu beni çok mutlu eder.
Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Yumuşacık oluyor. Puf puf bir tarif. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun.